Arkadaşlar dayanamıyorum bu sıcaklıkta. Keşke böyle sıcak olmasa ya arkadaşlar. Handen'den doğrusunu söylüyorum, doğrusunu anlatıyorum. Keşke de böyle olmasa. Evleri içleri çok fazla sıcak olmayacak. Handen'den bu sıcaklığına dayanamıyorum gençler. Handen'den dayanamıyorum. Hem de ayda elektrik sıkıntılı, çok sıcak gençler. Arkadaşlar gözünü seveyim, 2023 geldikten sonra bir mağazanın içlerinde bir tane bir ölü tarafında YouTube kanalına bir video paylaştım. O etiketlerinden etiketleyeceğim. Üç o videoyu izleyin. Masa üstü eve mobil klima almam gerekiyor çünkü ihtiyacım var. Artık sıkıldım, dayanamayacağım. Yemin ederim Handen'den dayanamayacağım ha. Handen'den söyleyeyim, bilgimiz olsun. Hay bu videoyu izleyin. Bu videoda herkes görsün.